Merhabalar. Bugün sizlere biraz böyle bir dinginlik çalışması ve çok sevdiğim, çok beğendiğim bir eğitime katıldım Şubat ayında. Recall Healing ismi. Doktor Gilbert Renaud tarafından anlatılan, verilen ve sevgili regresyon terapisti Pınar Gogula'nın düzenlediği ve Türkiye'ye getirdiği bir eğitimdi ve çok güzel katkıları oldu bana ve bunu sizinle de paylaşmak istedim. Şu an üçüncü kitabını okuyorum Pınar Gogula'nın. Bitiş cümleleri çok hoşuma gitti ve sizinle de paylaşmak istedim. Aslında regresyon belki bize fizyoterapist olarak oldukça uzak bir şey ama hastalarda sıklıkla gördüğümüz sorun şu oluyor. Aslında sadece vücutsal boyutta olmuyor bir takım rahatsızlıklar, hastalıklar bir takım duyguların bastırılması, bir takım yaşanan çatışmalar, travmaların aslında otomatik beynimiz tarafından vücuda yansıtılması sonucu gerçekleşiyor. Biz bunu psikosomatizasyon olarak biliyoruz ve bütünsel sağlık eğitimimizde bundan bahsediyoruz. Bir psikolog da var konu grubumuza katılarak bunu anlatacak olan. Ve burada aslında önemli olan şey şu. Bizler birer psikolog değiliz fizyoterapist olarak. Yani bu konuda yapacağımız şeyler elbette ki psikolojik destek vermek değil ama ben bir osteopat olarak kraniosakral terapi yaparken ya da fasyal terapi yaparken sıklıkla şununla karşılaşıyorum. Hastalarımın ya da danışanlarımın aslında bir takım duygu dışa vurumları olabiliyor. Örneğin kol ağrısıyla geliyor kişi, fakat fasyal terapi yaparken bir takım duygular, emosyonel release denen durumlar ortaya çıkıyor ve kişi ağlamaya başlayabiliyor ya da anlatmaya başlayabiliyor. Ya da bir takım işte kasılmalar istemsiz olabiliyor ve o kasılmaların gerçekten rahat bırakarak kişi gerçekten gevşemiş pozisyonda olduğunu hissederse, emin ve güvenli elde olduğunu hisseder ve desteklenirse aslında burada bir emosyonel release yaşanıp o aslında orada yaşadığı, içine attığı duygudan kurtulabiliyor. Bu yüzden çok değerli bir mesleğimiz var. Bir de mesleğimizin böyle bir bakış açısı var. Biz sizlere bunu yaptığımız, düzenlediğimiz eğitimlerde yansıtmaya çalışıyoruz. Ama sizler de acaba nasıl yaklaşabilirim bununla ilgili diye düşünüyorsanız eğer, ben size zaman zaman işte haftada bir gün böyle bağlanarak sevdiğim, beğendiğim bu konudaki kitaplardan parçalar okumak istiyorum ve buna karar verdim. Lütfen hepiniz güzel, rahat bir pozisyonda arkanıza yaslanın sırtınıza ve size Pınar Gogula'nın, sevgili Pınar Gogula'nın kitabının ismi Işık Her Zaman Bir Yolunu Bulur. Gerçekten çok güzel bir isim. Sevgili Pınar Gogulan aslında kendisi bir ekonomistken bir ikinci çocuğunun doğumuyla beraber bir aslında ölüm gibi bir şey yaşıyor. Yani bedeni hakikaten ruhu bedenini terk ediyor ve sonrasında geri geliyor ve bir takım olaylar değişiyor bedeninde. Ciddi bir farklılık, farkındalık yaşıyor ve bunun sonrasında da o yaşananlar onu bambaşka bir sürece götürüyor. Hali hazırdaki mesleğini bırakıp tamamen regresyon terapisti üzerine 3 senelik bir eğitim alıyor ve bu arada da arayış içerisindeyken Doktor Gilbert Renault ile çalışıyor. Doktor Gilbert Renault, Doktor Hamer ve Doktor Sabah'tan eğitim almış. Yeni Alman tıbbı konusunda çok iyi bir uzman ve aslında hastalıkları işte çözemediğimiz kanser işte oldu üzüntüden deyip geçtiğimiz aslında halk arasında bilinen ama sebebinin ne olduğuna ve nasıl çözümleneceğine dair bir takım aslında veriler varken çok da fazla o kısmı kurcalanmayan bir yönü var. Onunla ilgili çalışıyor ve çok güzel de sonuçlar alıyor. O yüzden de bizler hani elbette çok iddialı cümleler kurmak adına değil ama belki kişisel farkındalığımızı arttırmak, işte yaşanan şeyleri, travmaların bizde ne gibi veya hastalarımıza ne gibi sorunlara yol açabileceğini görmek ve aslında sadece dizine bir hasta geldiyse ve kronik diz ağrısı varsa ve dizine bir takım uygulamalar yaparak, manuel terapi yaparak belki hani çok iyi bir eğitim görmüş bir terapist olarak manuel terapi bile uygulayabilirsiniz. Ancak burada bağlantıları ele almazsanız, yani işte dizin siniri nereden geliyor, sempatik, parasempatik sistem uyarıları nerelerden geliyor, aynı zamanda komşu bağlantıları neler, aynı zamanda kas iskelet sistemine bağlantıları nelerken işte dermatom, miyotom, sklerotom gibi bildiğiniz üzere aslında bir segmentten çıkan, diyelim ki sol dizden bahsediyoruz. Soldaki o L2, L3 segmentinden gelen her tür aslında biz iç organ uyarısını kale almak durumundayız. Hangi iç organlar oraya bağlıysa sinirsel olarak, aynı zamanda işte diğer eklemleri, komşu eklemleri kale almak durumundayız. Dermatom alanlarını düşünmek zorundayız. Bunların bir de fasyal bağlantıları var ki işin ucu bucağı gerçekten çok uzun bir vadede gidebiliyor. Bir de işte bu psikosomatizasyon dediğimiz kısımları var ki bunu ancak biz işte bu konuda eğitim görmüş kişilerden destek alarak, bu konuda belki evet okumalar yaparak ama aynı zamanda da biraz belki kendi özümüze dönerek, bugünlerde, şu günlerde hepimiz evdeyiz ve bence vaktimiz var. Kendimize vakit ayırabiliriz. Ben eskiden hakikaten işte koşturmaca bir hayat yaşadığım için bir türlü sabah erken kalkıp hep meditasyon yapacağım deyip hep bir şekilde açık söyleyeyim kaçacak ve kurtarıcı başka bir şey buluyordum kendime. Sabah erken kalkıp meditasyon yapamıyordum. Şimdi artık 5.40'a kurdum saatimi, her sabah kalkıyorum. Ondan sonrasında Şeye göre bazen saat 7'ye kadar oturduğum oluyor. Hakikaten bu da bir süre sonra gerçekten keyif almaya başlıyorsun. Çünkü farklı bir boyuta gidiyorsun. Kendi içini dinliyorsun. Duygularını belki orada dinlemeye kendine bir yol öğrenip açıyorsun. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer ki bu konuda herhangi bir geçmişiniz yoksa herhangi bir uygulamadan girebilirsiniz. Çeşitli kanallarda, YouTube'da bir sürü var. Bunlardan da katılabileceğiniz gibi. Sırf elinizde bir kitap alıp sevdiğiniz, beğendiğiniz okuyup o anın içine girmek üzere gözlerinizi kapatıp özümsemek bile aslında içe dönüşün bir şekli. Şimdi paylaşmak istiyorum size sevgili Pınar Google'ın sözlerini. Kitabın bitirişi son söz. Nasıl sağlıklı kalabiliriz diye birçok sorar birçok danışanım. Onlara en basit haliyle anlatmaya, açıklamaya çalıştıklarım kulağınıza küpe olsunlarım kısaca şöyle. 1. Ruhun çırpınış ve çığlıklarını duymazdan gelirsek, ifade edemediğimiz tüm duygular bedenimizde hastalık olarak tezahür eder bir süre sonra. Ruhuna kulak ver, ses ver, nefes ver. Bırak anlatsın özgürce. Gerekirse bir omuza yaslanıp ağlasın. Sonra da kahkahalarla gülsün sümüklü hallerine. Korkana korkma, ağlayana ağlama, üzülene üzülme demek, onun en doğal hissetme hakkını elinden almak demektir. Bırak korkunun dibine vursun, İzin ver ağlasın, üzülsün. Bırak olumsuz dahi olsa hislerini yok saymasın. Önce geçecek içinden en karanlık duygusunun, sonra da çıkmak için aydınlığa uzattığın eli tutabilsin. Sevgi en güçlü ilaçtır. Üstelik reçeteye bile gerek kalmadan her an temin etmek mümkündür. Yan etkileri yoktur, bağımlılık yaratabilir. Ancak önce kendini seversen, bir de kimseyi yaradandan öte görmezsen, o risk de uçar gider. Kahkaha en büyük iksirdir. En güçlü antidepresandan daha güçlüdür. Yaşamına gülmekten karnına ağrılar girmesine yol açan insanları ve olayları sok. Sokuyor musun? Benim çok şükür ki var. Daha da arttırmak istiyorum. Ağzından, kalbinden, zihninden çıkan her şey duandır. Ne düşünür, ne konuşur, ne hissedersen onu yaratırsın. Bir de düşündüğünü hissedip kelam ediyorsan, yaratımın üstadı olmuşsun demektir. Bu adam, bu iş, bu kadın beni hasta edecek diyorsan, hele de tekrar ederek mühürlüyorsan duanı, vay haline.
Planlar yap bol bol. Planlarını hayata geçir. Adım at. Harekete geç. Evren hareketi sever. Beynin de sen plan yaptıkça sana planlarını gerçekleştirmen için bolca zaman verir. Hepimize verdi şu anda, öyle değil mi? Gözünü dünyaya açtığın her gün seçim yapmak durumundasın. Ya gökyüzündeki karanlık buluttan nem kapacak, yolda karşıdan gelen asık suratlı yaşı geçkin amcanın yüzündeki çizgileri sayacak, belediyenin aylardır kazdığı kapanmayan çukura avuçların, dizlerin, dirseklerin yara bere içinde kıvranacaksın ya da yüzünü ısıtan güneşi selamlayacak, güneşe selam yapacaksın sabah. Kaldırımdaki gözlerini yakalamaya çalışan çocuğun sana uzattığı çiçeği alacak, omzuna dokunan uğur böceğini fark edip hemen bir dilek tutacak ve onu başka birine şans getirmesi hayaliyle sevgiyle uğurlayacaksın. Pazar günü bahçede otururken, konuyu burayı ben söylüyorum, bir tane uğur böceği geldi ve kondu. Omzuma mı kondu, öyle bir şey. Ve o esnada ben de şeyi dinliyordum. Meditasyon eğitimim var. Ona devam ediyordum ve işte kafam oradaydı. Aman kaçırmayayım diye, ısırır beni diye bir anda böyle bir hafif bir vurdum. Çok minik ama hani zarar vermeyecek ölçüde ama uçsun diye. Nitekim o uçtu. Sonra ertesi gün, o günün sabahında rüyamda gördüm uçuş böceğini, <laughs> uğur böceğini. Ve rüyamda işte meditasyon hocamın kucağına gidiyordu. Üzerine konuyordu. Ben de orada bir pişmanlık hissedip ah keşke şey yapma, hani vardır ya bizde eğer ki olduğu yerde sen vurmazsan da kendi uçarsa senin dileğin duan gerçek olur diye. İşte öyle bir his aklıma geldi. Ah dedim, keşke vurmasaydım, keşke uçurmasaydım dedim. Zarar vermedim Uğur böceğine ama yine de o geldi aklıma ve rüyama girmişti. Şimdi Uğur böceğini görünce bu aklıma geldi. Tüm zorunlu itaatlerin ve mecburiyetlerin dizlerine, taşıyabileceğinden fazlasını yüklediklerin beline, değersizlik ve yetersizlik duygularının kemiklerine dikkat. Fizyoterapistler burayı not alsın. Dikkat, tekrar söylüyorum. Tüm zorunlu itaatlerin, yani istemeden başkasına itaat etmek zorunda kalman. Bir, mecburiyetler bunlar dizlerine. Evet, benim sol dizim bu şekilde gitmiş, acı ağrımıştı. Taşıyabileceğinden fazlasını yüklendiklerin beline, değersizlik ve yetersizlik duyguların kemiklerine, özellikle eklemlerine, nefes alamadığını, boğulduğunu hissettiğin tüm stresli anlar solunum yoluna yerleşir. Ve bir iz bırakır. Önce küçük küçük uyarır seni bedenin. Duymazdan gelirsen eğer, o izler büyür ve hastalık olur olarak gelir yapışır yakana. Bedeninin uyarıları arasında ruhunun aslında ruhunun sessiz çığlıklarıdır. Çığlığa gerek kalmasın, ruhunun fısıltılarına kulak ver.
Kendin ol. Kendin olmaktan korkma. Ne düşündüğünü göstermekten korkma. İçinden ne geliyorsa onu yap. Ne söylemek istiyorsan onu söyle özgürce. Ya beni sevmezlerse endişesinden özgürleş. Bırak sevmeyen sevmesin. Herkes seni sevmek zorunda değil. Sen kendini sev. Kendini sevmeyi, beğenmeyi, onaylamayı öğrendiğini hatırla. İnsanları kendinle arana sokma. Kimsenin seni senden koparmasına izin verme. Bazen işimiz çok yoğun oluyor. Aslında çok yorgunuz. Belki eve gidip uzanmak, uyumak istiyoruz. Belki bir şeyler okumak istiyoruz ama onu o an yapmamız gerekiyor ve belki kendimize hayır deyip o karşımızdaki insanlara evet diyoruz. Bunu bir düşünelim. Bir regresyon seansında danışan transtayken rehberinden gelen tavsiyeydi bu. Kimsenin seni senden koparmasına izin verme. Her şey aşk, her şey çiçek, her şey böcek, her şey melek değil bu hayatta. Öfkeleneceksin, kızacaksın, hakkınsa çatır çatır hakkını savunacaksın. Kurban gibi boynunu eğip kader böylemiş ışığa bıraktım demeyeceksin. Yok öyle arkadaş, kendi duyguna, kendi ruhuna sahip çıkacaksın. Önce kendinden geçeceksin o duygu, önce içinden geçeceksin o duygunun, sonra oturup düşüneceksin, muhakemesini yapacaksın. Aksi halde çiçeğin böceğin altına sakladığın her duygun bir gün hortum misali seni alır yutar. İnsansın neticede, insanlığına hürmet edecek, kendi duyguna saygı duyacaksın. Sırlarınızın yüklerinden kurtulun. Sistem sırları sevmez. Bir kişiyle bile olsa paylaşın. Sizinle mezara giden sırlar alt kuşakların bedeninde hastalık olarak tezahür edebilir. Aile dizim terapisi, bunu ben söylüyorum. Aile dizim terapisi, recall healing, bu tarz konseptlerin bütünü, hipnoterapi falan, bunlar genellikle geçmişten gelen, atalarımızdan gelen bir takım aktarımların bedenimizde hastalığa yol açabileceğini ifade ediyor. Şahsen kendi adıma görüyorum bunun etkilerini. O yüzden de şifalananları da gördüm. Dolayısıyla da bu da kaçırılmaması gereken bir durum. Hakikaten eğer sülalede saklanmış bir sır varsa, üstü örtbas edilmiş, hak yenmiş derler ya bizde, dedesi torunu, dedesi işte haram yemiş veya işte bir şey çalmış yemiş, o zaman torununun dişi kamaşmış gibi bir söz vardı. O yüzden önemli bu nokta. Ağzından çıkan her bir cümlenin dua olduğunu hatırla. Sen ne telaffuz edersen, ne düşünür ve ne hissedersen onu yaratırsın. Yaşamdaki en güçlü yaratıcısın sen. Mimarsın, heykeltıraşsın, senaristsin, tiyatrocusun, ressamsın, yazarsın, müzisyensin. Sen hayatının tek efendisi, tek sahibisin. Kurbansa kendine biçtiğin kaftan, al tepe tepe giy. Ama biliyor musun? Sen çok daha iyisini yapabilirsin. Sarıl içindeki güce, al eline batonu, kendi orkestranı yönet. Müziğe sihir kat.
Ölümsüzlük kat, ruh kat, yaşam enerjisi kat. İnancını, aşkını kat. Öyle yönet ki orkestranı coşkuyla, son nota bitmeden yatakta alkışlasın herkes teker teker. Sana da kalp Merveciğim. Aşkla ekilen tohumlar mutlaka filizlenir. İçine imanı katarsan güneşe doyar o filiz. Bir de güven ekle üstüne, sulansın alabildiğine. Hele bir de teslim olmuşsan ağaca dönüşür o filiz. Meyveleriyle, rengarenk çiçekleriyle yine aşk kokar, tadına doyamazsın. Affet. Önce kendini, sonra diğerlerini. Evrene, sisteme, bilinçaltına güzel yüreğini, sağlık tohumlarını ek. Sağlığına odaklan. Bedenine teşekkür et. Bedeninin ruhunun mabedi olduğunu hatırla. Her gün bedenini sev ve ruhuna hizmet ettiği için onurlandır onu. İnan, sevgi ve ışık her zaman bir yolunu bulur demiş sevgili Pınar Gogulan. Işık Her Zaman Yolunu Bulur isimli kitabında. Ve fizyoterapistler için veya şifa mesleğiyle uğraşanlar için ya da spor eğitmenleri için burada şunu bir defa ifade etmek istiyorum. Sonundaki hangi duyguların hangi vücudumuzda nerelere zarar verdiğiyle alakalı kısmını. Aslında uymak istemediğin, sana dikte edilen şeyler, zorunlu olarak itaat etmek zorunda kalmaların ve mecbur kalmaların, bunlar dizlerine zarar veriyor. Duygu olarak dizlerde birikiyor. Taşıyabileceğinden fazla yüklendiysen eğer bu beline yük bindiriyor. Değersizlik ve yetersizlik duygusu varsa eğer kemiklerine yük bindiriyor. Özellikle eklemlerine yük bindiriyor. Nefes alamadığını, boğulduğunu hissettiğin tüm stresli anlar solunum yollarına yerleşiyor. Astım veya bronşit gibi hastalıklara yol açıyor. Öncelikle küçük küçük uyarıyor bedenin, sonra duymazdan gelirsen izler büyüyor ve hastalık olarak gelip yakana yapışıyor. Çığlığa gerek kalmasın, ruhunun fısıltılarını duy. Evet, bu konuyla ilgili yapılabilecek çok şey var. Öncelikle biraz bugünleri içe dönerek yaşayabilmek adına kendimizi gözlemlemekte fayda var. Artı bu tarz okumalar yapmakta fayda var. Biz Ömer Hoca ile, sevgili Ömer Önder'le, Doktor Ömer Önder'le birlikte bütünsel tıp eğitiminde, özellikle bütünsel sağlık eğitiminde şunlardan bahsedeceğiz. Meridyen tıbbı, 5 element, kısmi olarak özellikle bu işte Norbakov egzersizlerini de içeren kinezyolojik egzersizler, enerji açığa çıkartabilmek adına EFT sağlayan noktalar vücudumuzda hangi yerler ve bunları aynı zamanda sevgili psikolog Ani Eryorulmaz bizlere gelerek özellikle psikosomatizasyon sürecinin, yani bedene yansıtılma sürecinin nasıl geldiğini anlatacak. Ve bunun ilerisinde de sevgili Yeşim Alıç hocamızla beraber bedensel anlamda bu duygu dışa vurum tekniklerini çalışacağız. Yani aslında buna Amerika'da Movement Therapy isminde bir eğitim var. Hakikaten movement terapist oluyorsunuz. Ben böyle birisiyle tanışmıştım. Ve bedendeki duyguların dışa vurulmasına Jung tarzında bir yaklaşımla hakikaten birikmiş duyguları atım sağlanabiliyormuş. Duygular atılabiliyor. O yüzden bunları egzersizle, dans egzersizleriyle, çeşitli dışa vurum noktalarıyla, işte Feldenkrais'la veya bizler elle yapabileceğimiz mesela osteopatinin ileri seviyelerinde emotional release teknikleri var. Bunları ben size anlatacağım ve bunlarla fasyal çeşitli teknikler var. Fizyoterapistler için hands-on kısmı olacak bu eğitimlerin. Fizyoterapist olmayanlar için de az önce bahsettiğim gibi işte egzersizle, meditasyonla, bütünsel olarak kendisi için her şeyden önce neler yapabilir kısmı çok önemli. Çünkü bizler terapist olarak bizler yapmazsak emin olun karşımızdaki insanlara da yol gösteremez oluyoruz. Çünkü enerjimizden onu gerçekten kastedip kastetmediğimizi anlıyorlar. O yüzden işte sevgili Yeşim Alıç'ın da dediği gibi kendi hocası Yıldız Kenter ona demiş ki işte aşkla yapacaksın yaptığın işi. Hakikaten aşkla yapacaksanız bu yaptığınız işi etrafınızda her daim sizin ışığınıza gelecek insanlar oluyor. Arkadaşlar hiç endişe etmeye gerek yok. Evet, son bir hatırlatma yapacağım. Bu akşam saat 21.00'da sevgili FTR Akademi'nin sayfasından yoga anlatacağım. Yoga ile ilgili, yani fizyoterapi ve yoga uygulamaları ile ilgili sorularınız varsa muhakkak katılın, beklerim. Yarın akşam saat 20.20'de sevgili Seda Bağcan mantralarıyla sevgili Ömer Önder piyano çalacak. Onun piyanistliği eşliğinde güzel bir mantra konseri verecek. Biliyorsunuz mantralar bizim enerjimizi değiştiren ve ortamın enerjisini nötralize eden, negatif enerjileri dağıtan, bu bilimsel olarak ispatlanmış söylemler. Nasıl bizdeki dualar var, o işte Hint geleneğinde de eskiden gelme mantraların yarattığı frekanslar bu işe yarıyor. Başka Perşembe günü akşam sevgili Doktor Cem Bey, Cem Kahraman'la konuşacağız. Korona ile alakalı tavsiyeleri ve özellikle süreçle ilgili ondan bilgi alacağız biraz. Kendisi organ nakil uzmanı. Bununla ilgili süreçte neler yaşadığını bize hekim gözüyle anlatacak. Benim hesabımdan PT Bilgi'den olacak. Saat 21.30'da yapacağız onu. Çünkü 23 Nisan akşamı biliyorsunuz saat 21'de herkes çıkıp lütfen pencerelerinden İstiklal Marşı'nı söyleyerek kutlayacak 23 Nisan'ı. Başkaca ve her cuma akşamı da sevgili Yeşim Alıç hocamızla bir onun hesabından bir benim hesabımdan olmak üzere cuma sohbetleri yapıyoruz. <laughs> Cuma sohbeti ama bizimki işle, yani kendi işimizle ilgili elbette. Geçen hafta biraz kendi onun işini konuştuk. Dans ve biraz Feldenkrais üzerineydi benim hesabımda. Bu hafta ise Cuma günü saat 21'de onun hesabında sevgili Yeşim Alıç olarak yazarsanız Yeşim Alıç. Orada 21'de osteopati ve fizyoterapist gözünden hareket bilimi anlatacağım ben. O da çeşitli soruları olacak, onlara cevap vereceğim.
Ondan sonra haftaya çarşamba akşamı efendim sevgili Ömer Önder'le Havadan Sudan ve Notadan isimli sürprizli, müzikli, çalgılı çengili gidecek güzel bir sohbetimiz olacak. Bu bütünsel tıp eğitimiyle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa ya da genel olarak yani sağlıkla alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa çok keyifli bir sohbet olacağına eminim. Çünkü Ömer Hoca gerçekten çok keyifli bir insan konuşması, enerjisi çok yüksek bir insan. Solunumla ilgili Nefesten Solunuma diye bir kitabı var ve 365 Gün Nefes diye bir kitabı var. Birçok çeviri yaptığı da kitaplar mevcut. O yüzden müsait olursanız bekleriz. Bu haftaki programımız böyle. Bundan sonra da her cuma sevgili Yeşim Alış'la birlikte buluşacağız. Çarşambaları da 2 haftada bir olmak üzere Ömer Hoca ile buluşacağız benim hesabımda. Buradan takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın ve sağlıkla kalın inşallah. Özümüzü kaybetmeden ruhumuza ses vererek kalalım. Sevgiler, görüşmek üzere.